Merhaba el örgü severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir çalışmayla karşınızdayım. Çanta yapmıştım ve onun sapını da böyle iki renkli bir şekilde hazırladım. Bunları parmaklarımızla öreceğiz. İki renkli yaptım. Dilerseniz tek renkte yapabilirsiniz. İsterseniz anlatıma geçebiliriz. Evet, öncelikle yapacağımız ipe karar verelim. Ben bu çantamı örerken ribbon ip kullanmıştım. O yüzden yine kendi ipinin kalitesine bir ip tercih ediyorum. Bu şekilde iki kat yapacağım. İlk başta bir düğüm atıyorum başlangıç noktama ve sıktım. Şimdi bu şekilde düğüm tarafı bana doğru gelecek şekilde kendimi doğru çevirdim. Şu ipliklerimi düzenleyeyim de daha kolay gelsin. Şimdi şöyle bir parmağımda halka yapıyorum. Ve bunu da bunun içinden geçiriyorum. Bu şekilde bir ilmek aldım. Şimdi beyaz ipimi tutuyorum sağ elimde ve sol elimden dairenin içinden batıp alttan da pembe ipi çekiyorum. Şimdi bakın sağ elimde kaldı ilmeğim. Şimdi iki parmağımı bu iki boşluktan çekiyorum ve pembe ipimi kavruyorum. Şimdi onu buraya sol parmağıma geçeceğim ve alttan da beyaz ipimi sıkıyorum. Şimdi iki parmağımı halkanın içerisinden geçirdim ve sağ elimle de beyaz ipimi tuttum. İçinden geçirdim. Alttan da pembe ipimi sıktım. Şimdi sağ elimde beyaz ipimle pembe ipimi alıyorum ve onu da yine sol parmağımı geçiriyorum ve beyaz ipimi sıkıyorum. Şimdi yine buradan pembe ipimden ellerime batırdım. Beyaz ipimizi çekiyoruz. Alttan da pembe ipi sabitliyorum. Zaten bunlar yaptıkça görüyorsunuz böyle diş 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 oluyor. Ne kadar çok örerseniz o kadar çabuk ilerleyecek. Zaten çok kolay bir teknik. Bir pembeden, bir beyazdan, şimdi tekrar pembeden, Şimdi beyazdan. Şimdi pembeden. Şimdi beyazdan. Şimdi pembeden. Benim elim böyle alıştı. Şimdi hep sağ elimle alıyorum ve sol elimle de alttaki ipi sıkılaştırıyorum. Dilerseniz iki elinizle de örebilirsiniz. İlk başta yaptığım gibi. Bakın böyle. Daha düzgün oluyor bu şekilde. Şimdi anlatırken hızlı hızlı herhalde döndürmüş olabilirim de. Bakın bitince böyle bir sap elde ediyorsunuz ve oldukça da kalın ve sıkı da bir yapısı oluyor. Deneyecek olan bütün arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Hoşçakalın, sevgiyle kalın.